Günaydın ve günlük piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz.
Dijital sigorta altyapı firması Boost Insurance, Breach Insurance'la birlikte kripto para hırsızlığı ile ilgilenen kripto sigortasını başlattı. Sosyal medya şirketi geçtiğimiz Eylül'de Bitcoin bahşişlerini ekledikten sonra artık Ethereum cüzdan adresleri de Twitter bahşiş özelliğinin bir parçası oldu. Veri ve hizmet ünitesini genişleten Mastercard Incorporated, kripto para ve açık bankacılık danışmanlık hizmetlerini geliştirmek için 500'den fazla genç personel işe alacağını söyledi. Twitter hisseleri son seansta ufak bir dip yaparak %0.1 düştü. Williams indikatörü negatif sinyal veriyor. Bitcoin son seansta dolara karşı %0.9 düştü. Stokastik indikatörü genel teknik analizimize zıt olarak negatif sinyal veriyor. Ethereum dolar paritesi son seansta %1.3 çakıldı. MACD pozitif sinyal veriyor. Ripple dolar paritesi son seansta %2.6 dalış yaptı. Stokastik RSI negatif sinyal veriyor.
Umuyoruz ki bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Öncelikle verimli bir ticari gün dileriz. Yarın sabah son dakika haberler için ve finansal etkinlikler için giriş yaptığınızdan emin olun.